Merhabalar herkese, videoma hoş geldiniz. Uzun süre oldu arkadaşlar, biliyorum. Video atmadım. Aralıklarla atıyordum daha doğrusu. Ama artık daha devamlı bir şekilde atmayı düşünüyorum videoları. Elime para da geçti. Bu parayı değerlendirmek istedim videolarla. Hem de günlük oyunda yaptığım aktiviteleri size göstereceğim. Şimdi 3 tane artı 6 Raptor basmayı düşünüyorum. 3 tane aldım. 2 tane bassam da iyi olur. Bunların hepsini arkadaşlar toplamda 53-54 M verdim. Bakalım 2 tane çıkartırsak kar yapacağız. 3 tane çıkartırsak harika olur. Bir tane çıkartırsak kötü tabii ki. Çünkü bakalım hemen şöyle. Raptorların fiyatını da ben size göstereyim. Biraz yavaş yazıyorum, kusura bakmayın. Şöyle hemen göstereyim. En ucuzunu göstereceğim size. Şöyle gördüğünüz gibi 42 M. 1 M'i vergi desek 41 M yani. Her neyse. Şimdi ben bunları artı 3 yapıp videoyu tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, hepsini artı 3 yaptım. Şimdi bakalım artı 4'e yollayacağım. Yakmalık yakmadan. Artı 4'ten sonra yakmalıkları atacağım. Yani böyle bir taktik uyguladım kendimce. Videodan önce de yani diğer günlerde, diğer upgrade'lerde böyle atlatmıştım. Hatta bir keresinde hiç yakmalık kullanmadan direkt artı 1'den artı 6 yapmıştım. Böyle bekleye bekleye. Ama Anvil sayfasını kapatmadan, hani uzun süreli değil. Her neyse. Hani öyle de geçiyor. Bu yakmalık hurafe diyorlar ama bana da öyle geliyor. Ama insan yine hani kullanmadan edemiyor daha doğrusu. Yani ne diyeyim. İlla bir kullanası geliyor insanın. Eksiklik oluyor. O kadar çok beynimize yerleşmiş ki. Maalesef kullanıyoruz. Evet. Oradan bir sarı geçince hemen basacağım. Umarım hemen geçer. Güzel. Bir tanesini artı 4 yaptık. Şimdi sıra ikincisinde. 2 tane artı 6 Raptor geçti mi? Kârdayız. Biraz önce göstermiştim 41 M'di. Vergiler çıkınca. 2 tane çıkarttık mı 82 M. Buraya yatırmıştık. 53-54 M. Güzel yani. Güzel bir kar yapabiliriz inşallah. Koyamadım. Laptopun kendisi de artık hani dokunmatik yeri de böyle kullanı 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 bayağı bir hasar gördü. O yüzden böyle bazen tutukluk yapıyor, koyamadım biraz önce gördüğünüz gibi. Ondan dolayı oldu. Evet, bu da geçti sanırım. Evet, geçti mi? Evet, geçti, harika. Şimdi diğer Raptor'u gönderiyorum.
Yine aynı şekilde bir sarı geçtiğinde tekrar basacağım. İnşallah bir an önce geçer. Fazla beklemek istemiyorum çünkü yandı maalesef. Belki bir sürpriz olur. Aa, geçti. Bazen böyle anvil şaşırtabiliyor. Şimdi bir tane yakmalık atacağım. Hatta iki tane atacağım. İnşallah artı 9'a geçmez. Öyle bir sıkıntı yaratmaz bize. Şimdi bunu da atacağım. Bu iki tane artı 8 yakmalığı da 5'e atarken yakacağım arkadaşlar. Öyle bir planlama yaptım kafamda. Bakalım. İnşallah kar yaparız. Ortaya koyayım bu sefer de. Bunu direkt alıp atacağım. Bu sefer yandı. Bence. De, maalesef yandı. İki tane çıkarmamız gerekiyor şimdi. Bu iki sayını artı 6 yapmamız gerekiyor. Güzel, bir tanesi artı 5 oldu. En azından boostlar bize kalabilir. Oradan biraz <laughs> karımız olur. Yani artı 5'ten artı 6'ya yansaydı bir tane daha boost fazla kullanmış olacaktık. Bu da bir teselli. Bastım. Bu da geçti. Güzel. Artı 5 oldu iki tane. Keşke şu artı 5'ler hani çabuk satılsa da artı 6'ya basmaya ihtiyacı duymasam ama birkaç kere denedim, maalesef satılmıyor. Ara item olduğu için sanırım. Yani ucuza da koyuyorum ama maalesef pek alan olmuyor. Alan olmadığı için ben sonunda gidip artı 6'ya basmıştım. Bir tanesi artı 7 olmuştu. İnşallah artı 7'ye atma zorunluluğunda kalmayız. Yandın inşallah. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. İki tane artı 6 çıkarmaya. İnşallah geçecek. Sanırım geçti bir tanesi. Lag mı oldu? Yok, tamam. Güzel. Bir tane 41 emimizi aldık. Vergisiz 41 emimizi aldık. Şimdi yakmalık alayım mı acaba? İnanmıyorum ben yakmalığa ya. Neyse atalım gitsin.
Şu, koyabildim. Şuraya koydum. Sanırım geçti. Evet, geçti. Harika. 82M. Güzel kar oldu arkadaşlar. Güzel de bir video oldu. Videoları karla kapatınca çok mutlu oluyorum. Çünkü videoyu açınca nedense bir sıkıntı oluyor. Ve yanıyordu şansımı. Ama bu sefer kar yaptık. Güzel bir kar oldu. 54M harcamıştık. 82M yaptık. 2 tane Raptor. Vergisiz. Güzel. 28M bir karımız oldu. Evet, sanırım 28. Evet, 28 M karımız oldu. Boostlar da var tabii ki. Bunlar da 10 M desek. 38. Yani 38 M karımız oldu. Bu boostları diğer upgrade'de kullanırım. Şimdi ben bunları satmaya uğraşacağım. Büyük ihtimal ucuza koyduk mu? Çekiyorlar hemen. Piyasayı da biraz düşürüyorum öyle ama kusura bakmasın arkadaşlar lütfen. Bir M de üstümüzde var. Yani toplamda şu an bunlarla birlikte 82M. Burada var bir tane. 1M. 83. Boostlarda 10M desek 92M paramız oldu şu an toplam burada olan. Neyse arkadaşlar, teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Bir yanlışlık, bir yanlış hesaplama olduysa siz düzeltebilirsiniz. Ve kusura bakmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olursanız çok sevinirim. 1000 aboneyi geçmek istiyorum çok. İnşallah bu çabalarımla 1000 aboneye geçeceğim. Tabii ki sizin desteğinizle birlikte. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.